TradingView kripto takipçisi nedir? Kripto takipçisi TradingView'de sol alt tarafta bulunur. Bu bir piyasa tarama modülüdür. Filtrelerinizle piyasadaki enstrümanları, bütün varlıkları tarayabilirsiniz. Bizim burada bu saatlere kadar video tarafında anlattığımız görsel indikatörlerin sayısal hale getirilmiş versiyonlarını buradaki filtrelere girip piyasayı otomatik olarak sizin istediğiniz indikatör verilerinin karşılığı olan enstrümanları bulmak üzere kripto takipçisi modülünü kullanabilirsiniz. Mesela nasıl kullanılıyor? Kısaca şöyle göstermek gerekirse burada kripto takipçisi modülünü açtığınız zaman burası yenileme, trend takibi sütunları, performans sütunları, osilatörler vesaire, burada tüm veriler var. Ancak buradaki en önemli kullanılış şekli burada sol sağ tarafta filtreler mevcut. Bu filtrelere buradaki e, tanımlayıcı filtreler üzerinden tümüne gelip belli başlı buradaki verileri değiştirmeniz gerekiyor. Burada e, Bollinger bantlarını, aronları, stokastikleri, basit hareketli ortalamaları, üstsel hareketli ortalamaları, e, pozitif yönsel göstergeleri, R S I'yi, aylık performansları vesaire her şeyi filtreleyebiliyorsunuz. Ben size burada en etkili kullandığım, en çok verim aldığım güzel filtreleri vereceğim. Kripto takipçisi tarafında borsayı Binance seçiyoruz. Devamında Binance borsasını taramak anlamına geliyor bu. Onun da devamında göreceli güç endeksi R S I'yi R S I on dördü arasında yapıp elli yedi yetmiş yapıyoruz. elli yedi yetmiş yaptıktan sonra emtia kanal endeksi yirmi, C C I yukarı keser yüz yapıyoruz. Göreceli hacim büyük iki yapıyoruz. Bu son mesela on beş dakikalık periyotta çalışıyoruz. Son on beş dakikalık periyoda göre bir önceki, e, hacim verisinin iki katına çıkması demek. Yani hacmin arttığını buraya filtrelediğimiz bir veri. Yine M A C D seviyesi büyük M A C D sinyali on iki yirmi altı yaptığımız zaman M A C D sinyalinde nasıl, e, M A C D seviyesini yukarı kestiği zaman otomatik sinyal veriyordu, al olarak okuyorduk. Burada da onun, e, tanımsal formülsel karşılığı M A C D seviyesi on iki yirmi altının, e, büyük M A C D seviyesi on iki yirmi altı yaparsak burada M A C D'nin al dediği filtreler karşımıza çıkıyor. Stokastik R S I üç üç on dört on dört büyük veya eşit stokastik üç üç on dört on dört yaparsanız da stokastik R S I'ın da dipten yukarı döndüğü, alım fırsatı verdiği, e, parametreler filtrelenmiş oluyor. Bu parametreleri girdikten sonra kripto takipçisi tarafında bu şeyi, sekmeyi kapatıyoruz. Geliyoruz burada ekranları yeni hatta sakla diyoruz. Bu yazdığımız filtreye kripto Pump adını verdim ben. Siz de aynı şekilde kaydedebilirsiniz. Kaydettikten sonra burada bir alarm sekmesi var. Bu alarma tıkladığınız zaman süre sonunu belirleyip işte Temmuz, Ağustos'un otuz birine kadar yeni kripto pump diye on beş dakikalık periyotta çalıştıracaksınız bu tarama modülünü. on beşlikte veya saatlikte çalıştıracaksınız. Saatlikte derken günlükte çalıştıracaksınız. Günlükte de bakabilirsiniz. Ancak bu tarama modülü en iyi sonucu şu anda on beş dakikalıklarda veriyor. Piyasanın e, yukarı yönlü aşağı yönlü olmasıyla da ilgili şu anda bir yataya sarmış bir kripto piyasa market var. Yatay kripto markette hacimler düştüğü için, e, gün içerisinde on beş dakikalıklarda bir fırsat değerlendirebilir miyiz? Vadeli tarafta kullanmak için iyi bir veri oluyor. Bunu aktif et diyoruz. Aktif ettikten sonra otomatik olarak artık alarmlar gelmeye başlayacak biraz sonra. Alarmlar geldikten sonra burada opsiyonlar kısmından alarm günlüğü var. Bu alarm günlüğü mesela çalan alarmları gösteriyor. Burada hangi kriptolar çaldıysa, e, buradan en son çalan kriptolardan son bir saat içinde çalanları kontrol ederek alım fırsatı vermiş mi vermemiş mi bunlara bakabilirsiniz. Alım fırsatlarını nasıl kolluyorduk? İşte pivotları kullanabiliyoruz, Hunter'ı kullanabiliyoruz veya işte S M A stratejiyi, R S I strateji hepsini kollayabiliyoruz. Bunlar ilave bu kullanacağımız indikatörlere ilave bizim burada belirlediğimiz altı tane daha indikatörden geçmiş, e, varlıklar. Yani bu demek oluyor ki altı farklı, e, düzeltiyorum, biri Binance borsası, beş farklı indikatörden, e, teyit almış ve bu son on beş dakikada aldıkları teyitle birlikte bizim kendi R S I strateji, S M A strateji, bakın bir tane geldi biz konuşurken X L M Up U S D T diye. Burada X L M Up U S D T geldikten sonra geliyorum on beş dakikalığa. on beş dakikalığa geldikten sonra bu enstrümanın buradan yukarıya doğru nasıl bir hamle yapıp yapmayacağı ile ilgili diğer indikatörlerimle bunu destekliyorum. Mesela şu anda yük, bu alarm çaldı. Bu alarm noktasında bunun yukarı doğru bir hamle yapabileceği ile ilgili bir fikir veriyor. Bunun örneklerini göstereceğim size. Backtestlerini, çalan alarmlardan sonra çıkan sonuçları. Bu kripto takipçisi modülünde bu anlattığım stratejiyi buraya Hunter'la birlikte koyduğunuz zaman bakın Hunter burada teyit vermiş. Buradan alım yaptığınız koşulda tarama modülüyle birlikte Hunter buy'ın altına stop koyup yukarı yönlü işlemlerinizi taşıyabilirsiniz. İlave bunu hacimle destekleyebilirsiniz. İlave S M A stratejiyle bunu destekleyebilirsiniz. Mesela S M A'ya göre daha teyit vermiyor. Yani sıfır altmış ikinin üstünde teyit verirse, sıfır altmış ikinin üstüne atarsa, aynı zamanda on üç ile yirmi ellilik periyodun üzerine geçerse S M A teyit verecek. Bu modülleri hepsini iç içe kullanabilirsiniz. Ancak bu kripto takipçisi alarmları size ne alacağım derdinden kurtaracaktır. Bu yukarı yönlü bir alarm. Bunun tersini yaparsanız bu sefer aşağı yönlü alarmlarda çalacaktır. Bu alarm modülünü muhakkak size vereceğim. Zaten gördüğünüz gibi bu alarm sistemini kurun, takip edin on beş dakikalık periyotta. E, sonuçlara şaşıracaksınız. Şimdi burada diğer stratejilerle birleştirerek az önce bahsettiğim alarm sistemini kullandığım ve olumlu sonuç aldığım noktaları göstereceğim on beş dakikalık periyotta. Bakın on yedi sıfır altı iki bin yirmi bir on yedi on sekizde alarm çalmış. on yedi on beş mumu şu mum. Şu mumdan itibaren şu noktadan sonra alarmın çalmasıyla birlikte benim kendi trend çizgilerim de beni destekliyor. Pivotları da kullandığım bir ortam ve burada long açmışım ve bakın buraya kadar Hunter'ın sayesinde yaklaşık yüzde üçlük bir marj yakalanmış ama bir saat gibi bir sürede, bir saat gibi bir sürede yüzde üç çok inanılmaz bir rakam. Yani bunu böyle bir konumda yüz, yüz dolar on x işlem açtığınızı varsayın. bin dolarda yüz dolar on x işlemde bile bin dolarda otuz dolar kazanç yapıyor şu marj alanı. O yüzden bunu etkin verimli şekilde kullanabilirsiniz. Bu in-, indikatör parametrelerini tekrar ekliyor olacağım. İn-, indirilebilir kaynaklar tarafında da bulabilirsiniz. Bu sistemi mutlaka kurun, alarmları çalıştırın ve sonrasına siz de biraz şaşıracaksınız. Geçiyorum gene aynı şekilde burada mesela V S U S D T ilk olarak yirmi bir elli sekizde gelmiş hedefli ve devamında burada başka bir örnek var. on iki kırk üçte bakın on iki kırk beşte çalan alarm. Burada on iki kırk üçte çalmış alarmın sonrasında yüzde yedilik başarılı bir sonuç var. Buradan görebilirsiniz alarmın kaçta çaldığını. on iki kırk üçte, on iki kırk beş mum fiyat burada ve sonrasında yükselişi. Ciddi olarak iyi verim aldığım, güzel çalışan bir, e, tarama modülü, her yerde bulamayacağınız. Bunu mutlaka uygulayın. on beş dakikalıklarda bunu marjin işlemlerde de kullanabilirsiniz. Marjin işlemlerde riski yöneterek işlem yapabilirsiniz. Kendi portföyünüzün dediğim gibi gün içerisinde ayırdığınız kullanım işte yüzde otuz beşlik oranını kendi içinde dörde bölüp o oranda marjin işlemlerde de bu riski yönetebilirsiniz. Tabii ben marjini çok fazla tavsiye etmiyorum. Ancak spot piyasadaki işlemlerde daha verimli de sonuçlar alabilirsiniz. Bakiyeniz küçükse biraz marjin de deneyebilirsiniz. Ama kendinizi geliştirmek adına TradingView'in bu özelliklerini mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Her daim bir fırsat yaratıyor.
Merhaba, kripto takipçisi modülünde kullanılacak formül filtreler bu şekilde. Bunları tekrar ayrı bir videoda toparlamak istedim. Bu tarama modülünü oluşturduktan sonra öncelikle nasıl oluşturduğumuzu tekrar başa sarıyorum, anlatıyorum. Burada kripto takipçisi modülünde geldiniz. Sol alt tarafta kripto takipçisi var. Buraya geldiniz, sağdan açtınız burayı. Açtıktan sonra sağda filtreler var. Filtrelere tıkladınız. Bir borsa Binance olacak. Yani başka borsalar da var. İşlem yaptığınızı pek düşünmüyorum. Coinbase vesaire, Bitfinex. Burada Binance'ı tarıyoruz. Binance'ı taradığımız kadarıyla devamında e, göreceli güç endeksi R S I'yi on dört yapıyoruz. elli yedi yetmiş arasındaki olanları taraması için bu filtreye giriyoruz. Yani hem neydi? R S I ellinin üzerinde e, olumlu bir trend veriyordu. O yüzden yukarı yönlü işlemler için elli yedi yetmiş arasını ayarladık. Emtia kanal endeksi C C I yirmiyi yukarı keser yüz yaptığımızda yüz değerinin üstüne döndüğünü on beşlik periyotlarda bizim önümüze atıyor. İlave olarak göreceli hacim büyük iki yaptığımız zaman on beşlik periyotta kullanırken son on beş dakikada bunun, e, hacmin iki katına çıktığı periyodu bize gösteriyor. M A C D seviyesi gene son on beş dakikada M A C D sinyali tarafından büyük, e, hale geldiğinde sinyal al sinyali yarat-, yaratıyor ve bu noktada bu da filtrasyona katılıyor. Stokastik R S I büyük veya eşit, stokastik R S I yavaş üç üç on dördü seçtiğimiz zaman da burada beş indikatörden on beş, son on beş dakikada onay alan bir parametre oluşuyor. Ondan sonra bu parametrelere girdikten sonra buradan geliyoruz bu alarm kısmına. Alarmı aktif et diyoruz. Tarihi seçiyoruz. Sonrasında alarmlar gelmeye başlıyor. on beş dakikalıkta kullanıyorum bunu. on beş dakikalıkta sonraki videolarda alım satım stratejilerinde pivotlarla, aynı zamanda kendi trend çizgilerimizle, Hunter'la bunları harmanlayıp nasıl bir alım satım stratejisi izlediğimizi göstereceğim size. Bu kripto takipçisi içinde, kriptolar içinde on beş dakikalıklardaki bu tarama filtrasyonu algoritma modülü. Bundan sonra hisse senetlerine geçeceğiz.